Vedat. Geçen gün seni çevirdim. Ha, doğru, hayret içerisinde kaldım.
Eyvallah.
Ama bak bu sefer daha bir mükemmel gösteriyle karşında olacağım Vedat. Şu an elindeki kartların niçin orada olduğunu biliyor musun? Niçin eline verdim?
Bilmiyorum. Sadece karıştır dedim.
Tamam. Şu an karıştır Vedat. Karıştırmaya başla. Karıştır Vedat. Kartlarını karıştırmaya devam et. Şimdi Vedat. Kartlarda bir hile var mı? Bile böyle bak bir incele falan kartları. Normal kart mı falan.
Normal iskambil kağıtları.
Ha tamam. Şimdi Vedat. Elindeki kartlardan herhangi bir tanesini al ve seç.
Sana göstereyim mi?
Göster, bak, al, iyice bak ve bana göster. Kameraya göster. Herhangi bir tane aldım. Bir dakika Vedat, yakınlaştırayım. Kaçtı. Şu an kaçtı Vedat o. Biraz daha yakınlaştır. Heh. 2. Yedili değil mi Vedat?
Yedili sinek.
Yedili sinek. Şu an yedili sineğe iyice bak. Şu an bak Vedat o karta. O karta iyice bak. Tamam, baktın mı Vedat? Şimdi Vedat. O karta iyice bak. İyice şöyle tut Vedat. O kartı neye dönüştüreyim Vedat? O kartı sinek birliğe dönüştüreyim mi Vedat?
Dönüştüremezsin.
Veya kupa birliğe dönüştüreyim Vedat. Kupa birliğe dönüştüreyim. Yok yok. Papaza dönüştüreyim Vedat. Papaza dönüştüreyim. Daha kanıtlayıcı olsun. O kartı şimdi dönüştüreceğim Vedat. Bak iyice izle. İyice izle. Abra kadabra. Midye. Alaturka. Çerezos ve Doritos. Vedat. Gandalf'ın, Harry Potter'ın ve Sırlar Odası'nın adına seni şimdi bu elindeki kartı dönüştüreceğim.
Şakır.
Oğlana dönüştüreceğim Vedat. Oğlansın zaten. Onu da oğlana dönüştüreceğim Vedat. Hop. Başla. Evet Vedat. Şu an elindeki karta bak. Şu an gördüğünüz gibi bir dakika yaklaştıralım. Vedat şu an elinde sence kaçlı var? Sence elindeki yedili sinek mi?
Yedili sinek.
İyice bak Vedat, yedili sinek olduğuna bir bakar mısın?
Aman!
<laughs> İşte bu.
Aman tanrım, bu da ne? Bu da ne?
İşte bu.
Bu da ne?
İşte bu. Sana gösterdim Vedat.
Ama yedili sinek vardı ya.
İşte sihirbazlığın kuralları bu.
Allah Allah.
Gördüğünüz gibi şu an seyircilerimize göster Vedat. İşte yedili sinekti. Şu an ne oldu?
Hakikaten ne yaptı?
Gördüğünüz gibi sen.
Joker yaptı ya, vallahi yaptı.
İşte budur.